Merhaba, bugün e, sizlere O V R veya Ovarian Remnant Sendromu e, veya kısırlaştırma operasyonundan sonrası yumurtalık parçasının kalması sendromu ile ilgili konuşacağız. E, kısırlaştırma operasyonunun e, faydaları ile ilgili defaten konuşmuşuz. E, ama özet olarak söylersek eğer, kısırlaştırma yapılmamış dişi kedi ve köpeklerimizde, özellikle köpeklerde, ileri yaşlarda e, rahim iltihaplanması söz konusu olabiliyor. E, gerçekten şu ana kadar ben hayatını tamamlamış e, ve e, rahim iltihabı geçirmeyen, kısırlaştırmamış neredeyse hiçbir dişi kedi veya köpek görmedim. E, ikincisi, özellikle erken kısırlaştırma yüzde otuz beş kırk oranında meme kanserlerini engellendiği, engellediği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Ve aynı zamanda yine ileri yaşlarda rahim ve yumurtalık tümörlerine rastlamamız mümkün. Dolayısıyla bu üç kriteri göz önünde bulundurursak dişilerin kısırlaştırmasını öneriyoruz. Eğer yavru alınmayacaksa, eğer breeding yapılacaksa, yavru alınacaksa elbette ki kısırlaştırma önermiyoruz. Kısırlaştırma operasyonunda özellikle her iki yumurtalığın alınması ve parça bırakılmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü saydığımız komplikasyonların veya sendromların gelişmesi östrojen hormonunun, yumurtalıklardan salgılanan östrojen hormonunun etkisi altında bulunmaktadır. Eğer biz bir parça bırakıyorsak veya bir yumurtalık veya iki yumurtalık kalıyorsa demek ki östrojen hala etkisini devam ettirmek, devam ettirecektir ve var olan e, bu problemleri yaşamamız kaçınılmazdır. Ben her zaman şunu söylerim, kısırlaştırma basit bir operasyondan ziyade rutin bir operasyondur. Her ciddi operasyon gibi e, e, ameliyat şartlarına ve koşullarına e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, dediğimiz gibi üstelik bu operasyonda herhangi bir yumurtalık parçası da bırakılmaması gerekmektedir. Şimdi biz Ee, özellikle e, şunu şahidi oluyoruz. Kısırlaştırma yapılmış. Köpeklerde işte kızgınlık belirtileri gösteriyor. Vajinal kanama söz konusu. E, kediler yine kızgınlık belirtilerini gösteriyorlar. Huzursuzlukları, miyavlamaları, yerde e, yuvarlanmalarını görüyoruz. Bu durumda biz Teşhisimizi sizden aldığımız verileri, bizim muayenemizi, bazen hormon testleri ve aynı zamanda ultrasonik muayene ile teşhisimizi kesinleştiriyoruz. Bu vakaların çözümü ancak ameliyatla söz konusu olmaktadır. Özellikle laparoskopik ameliyatta çok rahat bir şekilde biz bırakılan ovaryumun veya diğer parçaların yerini tespit edip ve onları uzaklaştırıyoruz. En mantıklı yöntem de budur. Dolayısıyla eğer kısırlaştırma sonrası böyle bir durumu söz konusu ise mutlaka bir veteriner hekimimize başvurmanızda fayda var. Bu bize, bu istek bize bir hasta sahibimiz tarafından iletilmişti, bilgi almak istemişti. Lütfen sizin merak ettiğiniz herhangi bir durum söz konusu ise bize yazınız, sizinle bu bazı bilgileri paylaşırız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.